İnternetin yaygınlaşmasıyla sosyal medya hayatımızda vazgeçilmez oldu. Peki Kayseri halkı sosyal medyanın olmadığı bir dünya, bir Türkiye hakkında neler düşünüyor? Sosyal medyayı ne sıklıkla kullanıyorsunuz ve sosyal medyanın olmadığı bir Türkiye, bir dünya nasıl olurdu sizce?
Daha iyi olurdu bence. Çünkü ülkenin hali bayağı bir kötüye gidiyor. Bu da sosyal medyayla alakalı bir şey. Ama hayatı da kolaylaştırıyor. Sevdiklerimizle falan vakit geçiriyoruz. O kadar. Ben WhatsApp kullanıyorum sadece. Başka da bir şey kullanmıyorum.
Yani sosyal medyayı her gün neredeyse giriyoruz. Twitter olsun, Instagram olsun, YouTube olsun. Ee, çok fazla zaman harcıyoruz gerçekten. Yani eskiden hatta çok fazla kitap okurdum. Kitap okuyan bir insandım. Maalesef zaman ayıramıyorum son zamanlarda. Ha, sosyal medyanın olmadığı bir dünya nasıl olur? Çok daha bilgili, çok daha yani gözü açık topluluk olurdu yani en azından. İnsanlık adına iyi olurdu. Telefonların aptallaştırdığı da zaten bilim insanlarının araştırmasıyla sabit yani. Ben Twitter odaklı <laughs> kullanıyorum genel olarak. Twitter'daki haberlere bakarım. Instagram işte Reels videoları falan kaydırır bakarım. O şekilde kullanıyorum yani.
Sosyal medyanın olmadığı yerde hayat bitmiş demektir. Kurumuş ağaç ne kadar su dökersen dök çürümüştür o. Aynen böyle. İyi ki o teknolojiye sebep olup da bu gündemimize getirenlerden Allah trilyonlarca, trilyonlarca razı olsun diyorum. Yüce ecdar nurlar içinde yatsın. Ha, güzel ülkemiz mi? Kıskananlar çatlasın. Evet, bütün dünya ülkeleri maalesef Türkiye'mizi kıskanmakta.
Sosyal medyanın olmaması bazen iyi olurdu, bazen kötü olurdu. Ben sık kullanan bir insanım aslında. Bir şey örnek vereceğim. Ülkemizde birçok olay yaşanıyor. Eğer sosyal medya olmasaydı belli haber kanalları belli haberleri vermiyorlar. Bundan kimsenin haberi olmazdı. Ve dünyanın başka yerlerinde olan şeylerden de haberimiz olmazdı bu şekilde kullandığımız zaman. Ama bunun dışında kötü niyetle kullanan çok fazla insan var. Örneğin dolandırıcılık olayları. Ve insanlarımızın çoğu metalaşmış durumda. Sürekli yirmi dört saat telefona bakıp duruyoruz. Hayatta bazen konuşmayı unutuyoruz. Ee, yeni yetişen neslin çoğu, hani ben de yeni yetişen bir neslim ama o kadar kendimizi ifade etme e, kavramını unutmuş durumdayız.
Beni kötü etkilerdi büyük ihtimalle çünkü kendi sosyal alanımı sosyal medyada yarattığım için büyük bir boşluğa düşerdim diye düşünüyorum. Öyle daha öncesinde olsaydı eğer sosyal medya yerine farklı şeylere yönelirdim. Kendimi daha fazla geliştirirdim diye düşünüyorum yani öyle.
Sosyal medya insanları bitirdi. Bu hükümet de buna destek veriyor maşallah. Ben vallahi sadece ihtiyacım olarak kullanıyorum ama elimde imkan olsa sosyal medyayı komple kapatırım. İnterneti de kapatırım.
Vallahi daha güzel olurdu. Sosyal medya günümüzde herkesin farklı bir şeyde kullanıldığı bir hale geldi. Hani sonuçta E, gençlerimizi ondan sonra e, toplumun ahlaki değerlerini bozdu. Ya sosyal medyayı genellikle ben kendi adıma söylüyorum, iş şeysi için kullanıyoruz. Hani ama bunu saptıranlar da oluyor. Hani bunlar da iyi neticeler doğurmuyor. Günümüzde hani dolandırıcılık şeyleri bile e, bunlardan yararlanıyor. İyi bir şey değil aslında.